İçsiz bir kabuktan ibarettir ihlassız yapılan ibadet. Uzayan kuru kamışa benzer. Ruhsuz ceset gibidir. Ceset var, ortada bir ceset var. İnsan mı bu? İnsan. Ama ruhu yoksa en sevilen, en kıymetli, en değerli bir cumhurbaşkanı bile olsa bir gün bekletebilir, iki gün bekletebilir. Üçüncü günü toprağa koymak zorunda. O toprağa girmek zorunda çünkü kokmaya başlar. İstediğin kokuyu getir. Üstüne ser. En güzel gül sularını dök. Üçüncü günü toprağa girmek zorunda. Tutamazsın onu orada. Dolayısıyla ruh gittiği anda cesedin hiçbir değeri, hiçbir hükmü yok. Bu ruh Müslüman olarak gitsin. Bunun için çalışacaksın. Allah'ım bize nasip et. Mana taşımayan bir heykele benzer. Yaptığın işler içi bozukların işleridir. Halen kaldığın yer gaflet ağacının gölgesidir. Onun altından çık. Güneş aydınlığını gör. Yolunu o zaman bellersin. Gaflet ağacı cehalet suyu ile büyür. Tevbe ağacı pişmanlık suyu ile büyür. Kardeşler bir ağaç var, gaflet ağacı. Yani unutma. Allah'ın verdiği nimetleri unutma. Allah'a kulluğu unutma ağacı. Bu ağacı cehaletle büyütebilirsin. İlimden uzak kalırsın. Sohbet izlemez, boş şeyler izlersin. İlim meclislerine gelmezsin, ibadetten uzak kalırsın. Bu cehaletle gaflet ağacını büyütürsün. Gaflet ağacı büyüye büyüye o kadar büyük, o kadar geniş bir gölge yapar ki o rüzgarın pöfürtüsü seni deist yapar, ateist yapar, agnostik yapar, bilmem ne yapar. O istik bu istik yapar. İslam düşmanı olursun. Cehaletten uzak kalacaksın. Gafleti en çok besleyen şey cehalettir. Bu cehaleti terk etmezsen o ağacı büyütmüş olursun. Tövbe ağacı pişmanlık suyu ile büyür. Tövbe ağacını büyütmek istiyorsan pişman olacaksın. Günah işleyenlerin en kıymetlileri günah işleyip hemen peşinden tövbe edenlerdir. Buyuruyor Muhammed Aleyhisselam. Ya günah işleyenin kıymetlisi mi olur ya? Muhammed Aleyhisselam diyor ki var, kıymetlisi var, kıymetsizi var. Kıymetsiz günah işler, nasılsa bunu işledik bir tane daha işleyelim der. Battı balık yan gider mantığında. Kıymetli günahkar nasıl? Kıymetli günahkar zararın neresinden dönersem kârdır mantığında. Bir günah işler, hemen peşinden pişman olur, tövbe eder. İşte bu günah işleyenlerin güzelleridir, kıymetlileridir. Tövbe ağacı pişmanlık suyu. O pişmanlık suyu ne kadar pişman olursan o gözyaşıyla, o pişmanlıkla tövbe ağacını büyütürsün. O da sana muhabbet ve aşk verir. Sevgi ağacı uyarlık suyu ile büyür. Uyarlık. Ne demek uyarlık? Muhammed Aleyhisselam'a ne kadar uyarsan sevgi ağacın o kadar fazla büyür. Muhammed Aleyhisselam'a uymazsan, kafana göre bir din yaşarsan peygamberinle mesafen açılır, aran açılır. Sonra ona peygamber şöyle dedi dersin. Bak uzaktaki bir peygamberden bahsediyor. Hazreti Peygamber bir gün şöyle dedi. Hazreti Peygamber uzaktaki bir insan. Seninle hiçbir yakınlığı yok.
Efendim şöyle dedi aleyhissalatü vesselam. Bak bunu diyemiyor. Kıymetlimiz şöyle buyurdu. Efendimiz aleyhisselam şöyle dedi diyemiyor. Yakınlaşamamış. Kalbi ve ahlakı ona yakın değil. Mesafe koymuş. Çok resmi davranıyor. Peygamberimiz uzaklarda. O peygamber uzaklarda yüceltilmek için gelmedi. Bu kitap evinin bir köşesinde üstlerde dursun diye gelmedi. O peygamber de Hazreti Peygamber demesi için gelmedi. Ona benzemen, yakınlaşman ve aşık olman için geldi. Ona tabi olman gerekiyor. Uyarlık suyu. Ona uymadıkça ona tabi olmuş sayılmazsın. Sonra yeni bir din uydurursun. Sonra ben hadisleri kabul etmiyorum, mantığıma uymuyor. Bak önce peygamberden uzaklaştı. Sonra peygamberden uzaklaşmanın en önemli delili hadisleri terk etmektir. Yani onun sözleri. Muhammed Aleyhisselam'a sevgisi bitti. Artık sözlerine de dikkat etmiyor. Hiç umursamıyor. Ben hadisleri okumuyorum. Kur'an diyor ki tabi ol Resulüme. Resul'e tabi olan Allah'a tabi olmuş demektir. Sen diyorsun ki ben sadece Allah'a tabi olurum. Kur'an'ın o kısmı, o emrin o kısmı beni ilgilendirmiyor. Sahtekarsın. Tam bir sahtekarsın. Ey evlat, hem hak sevgisi hem de diğerlerinin sevgisi. Bunlar bir arada olamaz. Hak Teala buyurdu ki hiçbir kişinin sine boşluğuna Allah iki kalp koymadı. Kalbe dünya sevgisiyle ahiret sevgisi sığmaz. Halkla Halik bir arada olamaz. Tek sinemizde bir tane kalp var diyor. Şimdi buraya hem halkın sevgisini hem Allah'ın sevgisini koyamazsın diyor. Bir tanesinden ayrılacaksın. Birisinden feragat etmen gerekiyor. Hem halkın dediğini yaparım hem Allah'ın dediğini olmaz. Çünkü çakışıyorlar. Halkın dediği çok para kazanırsan kaliteli bir adamsın demektir, akıllı bir adamsın demektir. Helale harama bakma. Çok para kazan, zengin ol. Herkes sana itibar eder. Halkın dediği bu. Allah ne diyor? Kul hakkına girme. Haram, haram da rızıktır. Haram rızkın peşinde koşma. Bak Allah'la halkın sözü çakıştı. Kimi dinleyeceksin? Kalbinden bir tanesini atmak zorundasın. Fedakarlık yap. Biri girince öbürü çıkar gider. Fani olan şeyleri bırakırsan sonsuz ve ebedi şeyler sana kalır. Malını ve nefsini yağma et ki cenneti bulabilesin. Hani Allah şöyle buyurdu. Allah cennet karşılığı iman sahiplerinin mallarını ve canlarını satın aldı. Allah bir şey satın aldı. Bizden bir şey satın aldı. Ne? Cennetin karşılığında. Ama ne satın almış? Mallarımızı satın aldı. Her sene biz Ramazan gelince mallarımızın %2,5'unu zekat veriyoruz mu? Başımıza silah dayayan var mı? Yok. Özgürüz. Halkın çoğunluğu vermiyor. Halka uysak biz de vermeyeceğiz. Aptal mısın sen ya? Ne zekatı ya? Hangi çağda yaşıyoruz kardeş? Sen çalıştın, sen kazandın. Kimseye vermeyeceksin. Halk bunu diyor. Allah diyor ki ve ati'ullaha ve ati'ur rasule. Allah'a itaat et, Resul'e itaat et. Ekimis salate ve atuz zekate. Namazını kıl ve zekatını ver. Allah diyor ki zekat ver. Halk diyor ki aptal mısın? Kimi dinleyeceksin? Sana bu gözleri, kulakları, elleri, ayakları kim verdiyse onu dinleyeceksin. Halk sana bir şey vermedi. Hiçbir şey vermedi. Sıfır.
Allah verdi. Halk kaypaktır, kıskançtır. Menfaatine uymayan bir şey oldu mu seni arkandan dişleriyle parçalamayı ve ezmeyi kollar. Fırsat kollar. Menfaatine uyan bir şey oldu mu seni yüceltir, tepelere çıkartır. Vermeyi kestin mi en büyük düşmanın olur. Halk böyledir, kaypaktırlar. Allah asla kaypak değildir. Verir, söz de vermiştir, verdiği bütün sözleri tutmuştur. Ve tutmayı beklemektedir. Öldüğümüz zaman tutacağı bazı sözler var. Allah bize bu sözleri yaşayabilmeyi nasip etsin. Amin.